Bölgenin zengin gümüş, kurşun, çinko, bakır, demir yataklarının yanı sıra kalay yataklarının varlığı bu dönemde Tabal'ın kalay ihtiyacını kendi yataklarından mı karşıladığı sorusunu gündeme getirmiştir. Fakat kalay yataklarının bulunduğu yerlerdeki maden işletme galerilerinin eski Tunç çağlarına ait olduğu ve 600 yıllık kesintisiz kullanım sürecinde yaklaşık 1000 ton kadar üretilen kalay miktarı düşünüldüğünde Tabal'ın ve bu süreçte Anadolu'nun gelişkin bronz endüstrisinin ihtiyacı olan kalayı Bolkar Dağı kalay yataklarının karşılayamayacağı kanısındayız. Nitekim Asur'a tribüt olarak kalay ödeyen ülkeler listesinde Tabal'ın adının geçmiyor olması ilginçtir. Tabal, ihtiyaç duyduğu kalayı Asur ticaret kolonileri çağında olduğu gibi zengin gümüş kaynaklarının vermiş olduğu avantajı kullanarak elde etmiş olabilir.
Özellikle günümüz Niğde, Kayseri ve çevresinde kurulmuş önemli bir geç Hitit krallığıdır. Hitit İmparatorluğu'nun M.Ö. 1200'lerde çöküşünden sonra ortaya çıkan bu bölgesel krallık, Luvi dili ve Hitit kültürünü sürdürerek bölgedeki siyasi boşluğu doldurmuştur. Başkenti kesin olmamakla birlikte Tujana, muhtemelen bugünkü Kemerhisar, Niğde olarak kabul edilir. Tabal, hem Asur İmparatorluğu hem de Urartu Krallığı ile diplomatik ve askeri ilişkiler kurmuş, zaman zaman bu büyük güçlerle çatışmalara da girmiştir. Kaya anıtları ve hiyeroglif yazıtları, Tabal'ın sanat ve yazı geleneğini yansıtır. Kral Jasusarma gibi isimler, yazıtlarda kendilerini Büyük Kral unvanıyla tanıtır ve kendilerini Hititlerin mirasçısı olarak görür. M. 8. Yüzyılın ortalarına doğru Tabal Krallığı, Asur baskısı altında zayıflamış ve sonunda Asur'a bağlanarak tarih sahnesinden silinmiştir. Ancak bıraktığı kültürel miras, özellikle Niğde ve çevresindeki arkeolojik kalıntılarla günümüze ulaşmıştır. Tabal Krallığı, sadece siyasi gücüyle değil, aynı zamanda üstün at yetiştiriciliğiyle de ün kazanmıştır. Orta Anadolu'nun dağlık ve bozkır coğrafyasında yetiştirilen dayanıklı savaş atları, dönemin büyük imparatorluklarının dikkatini çekmiştir. Bu atlar, özellikle Asur orduları tarafından büyük değer görmüş, Tabal kralları da Asur'a sadakatlerini göstermek ve bağımsızlıklarını kısmen koruyabilmek için at ve maden gibi değerli ürünlerle vergi ödemek zorunda kalmıştır.
Asur çivi yazılı tabletlerinde Tabal'dan atlarla zengin bir ülke olarak bahsedilir. Kimi yıllarda Asur kralları Tabal'dan binlerce at istemiş, karşılığında askeri koruma vaat etmişlerdir. Ancak bu durum zaman zaman gerilime de yol açmıştır. Kral Jasusarma, Asur'a bağlılık yeminine rağmen bağımsızlığını korumaya çalışmış ve bu nedenle Asur tarafından tahttan indirilmiştir. Yörede anlatılan halk rivayetlerine göre, Tabal halkı dağ geçitlerinde gizli ahırlar, yeraltı barınakları kurmuş, vergi baskısından kaçmak için dehlizler ve kaçış tünelleri kullanmıştır. Bu tünellerin bazıları günümüzde bile araştırmacılar tarafından keşfedilmekte ve Tabal'ın direnişçi ruhunu gözler önüne sermektedir.